Bayanlar, baylar ve sevgili dostlar, Call of Duty Modern Warfare üç Türkçe dublajlı serimizin on birinci bölümüne hepiniz hoş geldiniz. Özel kuvvetlerden devam ediyoruz. Makarov'un sağ kolu, silah yapımcısı Volk'u ele geçirdik. Şimdi Makarov'un peşindeyiz. Hikayeye kaldığımız yerden devam ediyoruz. Videoyu beğendiğiniz takdirde alttan beğen tuşuna basmayı, kanalı takip etmeyi ve yorumlarınızı bizlerle paylaşmayı ihmal etmeyin.
Adamımız konuştu mu?
Her zaman konuşurlar. Elimizde isimler, tarihler, bölgeler var. Volk bize her şeyi anlattı. Görünüşe göre önsezileriniz doğruymuş yüzbaşı.
Makarov şimdiden dostlar edinmiş.
Şu andan başlayarak altı saat sonra üst düzey danışmanlarıyla toplantısı olacak. Otel Lastik denen yerde, şehrin merkezine eski meydana yakın. Tier bir grupları bu işi halletmek için atandı fakat vaktinde yetişebileceklerini sanmıyorum. Fakat siz yakınsanız.
Oldukça. İş biter bitmez seninle temasa geçerim.
Makarov'un konseyi bir savaş alanının ortasında birlikteler demek. Bak bu bir işe yarayabilir.
Aşırı güven adamı dikkatsiz yapar. İki ayrı rotadan sızacağız. Soap, sen ve Yuri kiliseye ilerleyin ve kontrolü sağlayın.
Şehir çok sıkı kapanmış. Bize bir arka kapı gerekecek.
Onu bana bırak. Beyler, Prag'a hoş geldiniz.
Bu direniş bizim kuzeye geçmemizi bekliyor.
Şu işi bitirelim.
Bekleyin. Halihazırda esir aldılar. Hızlı gitmeliyiz. Daha hızlı olmalıyız. Sıkı durun beyler. Siper olarak botları kullanın. Rıhtımların altına gidin. Fırtına sesimizi bastıracaktır.
Всем лежать, на землю, я сказал! На землю! Всем лежать! Прикончить заключенных! Там кто-то есть, осмотреть воду! Осторожнее, они где-то рядом!
Prosím, neubližujete nám!
Эй, ты! Молчать!
Proč nám to dělat?
Sakin.
На землю, я сказал!
Bırakın geçsinler.
Прикончить заключенных! Там кто-то есть, осмотреть воду! Осторожнее, они где-то рядом!
Tamam.
Нашли что-нибудь? Никак нет.
Gidelim.
Пусто.
Не понимаю, ну что, им обязательно нужно было испортить мой день рождения?
Bu taraftan.
А, я бы сейчас совершил налет и стряпнул мою жизнь. Да, я тоже не отказался. Долго нам еще торчаться?
Verdiğim bilgi hatalıydı Komarov. Buranın temiz olacağını söylemiştin.
Учите, если нас пришли захоронить.
Yeterince çene çaldık. Soap, Yuri yola çıksanız iyi olur. Sizinle harekat noktasında buluşacağız.
Gidelim Yuri.
Doufám, že dostanu toho zmejda Makarova.
Bekle, temas var. yirmi metre ileride. Bir şey yapma, dikkat çekmemeliyiz. Beş kişi aşağıda, çatıda keskin nişancılar var. Bir şey yapma, ne yaptıklarına bir bakalım. Ayrılıyorlar, şanslı günümüzdeyiz. Tamam, ilk önce keskin nişancıyı hallet. Eğer yapamazsan diğerlerine haber verecek. Güzel, şimdi diğerlerini hallet. Köpek ve arkadaşı benim. Cesetleri saklayacak zaman yok, gidelim. Ateş etme. Şehri kilit altında tutuyorlar. Önce bunu geçmemiz gerek. Beni takip et. Devriye ileride. Birini sen, diğerini ben alacağım. Seninle. Öldü. Başka bir keskin nişancı. Dikkat çekecek bir şey yapma. Helikopter, çabuk bu taraftan. Burada bekle. Price, duyuyor musun? Devam et. Sokakta çok fazla hareketlilik var. Çatılara dikkat et. Her yerde keskin nişancı dolu. Dikkat edeceğiz, tamam. Gidelim. Duydun mu? Düşman konvoyu. Yürü, çabuk. Hiçbir şey yapmayacağız. Çok fazlalar. Eğil.
Не понимаю, ну что, им обязательно нужно было испортить мой день рождения? А, я бы сейчас совершил налет и стряпнул мою жизнь.
Binanın içindeler.
Да тут живе попались.
Если бы их поймали на десять минут раньше.
Kımıldama.
Ёбаная собака напугала меня до посрачки! Убери ее к чертовой матери! Сам убирайся! Это хороший пес! Двигайся, двигайся, сука! Ёб тебя, вот! Так, ребят, будьте начеку. Они вроде бы мертвые, но не факт. Ты слышал это? Стой, стой! Выстрелю кому-то в башку. О! О, удовлетворен. Да, ты просто псих. Ну тихо, блин, а не то здесь одним трупом больше станет. Да-да, ты не расстраивайся. Просто тебе нравится стрелять.
Tamam, bu işi tereyağından kıl çeker gibi halledeceğiz.
Если ты не закроешь свой рот, поганый, мне понравится стрелять в тебя, понятно?
Hazır ol. Şimdi. Yakında kal. İyi geceler.
Ну что, он в семье?
Dur.
Ну что же это значит?
Yerde yirmiden fazla adam var. Ayrıca zırhlı da getiriyorlar.
Soap, durumunuz nedir?
Позвони.
Yerimizdeyiz ama önümüzde kocaman bir ordu var.
Эй, вы двое, заткнитесь!
Batı yönünden yaklaşıyoruz. Ateş ettiğiniz yere dikkat edin.
Сделаем это на совесть.
Anlaşıldı.
Нет, что с ним? Перевести транспорт сюда, перевести транспорт.
Çatıya bak. Bitir işini.
Определяться с местом.
Bekle. <laughs> İyi zamanlama ihtiyar.
Мне больше нравится собирать собачек.
Birkaçını indirdik diyelim dostum ama biz dört kişiyiz. Onlardan bir sürü var.
Merak etme. Birkaç arkadaşımı daha çağırdım.
Нет. Я слышал, что перевернулся того, что он постоянно ронял груз. Ему повезло, что это задание проходит не по его
İsyancılarla beraber gidin ve kiliseyi alın. Sizi elimizden geldiği kadar koruyacağız. Anlaşıldı. Yuri, gidelim. Devam et. Helikopter geliyor. Devam et. Kamyon geliyor. Korunacak bir yer bul. Zırhlıları getiriyorlar. Yuri, ben dikkatleri üzerime çekeceğim. Sen onları öldür. Devam et. Helikopter geliyor.
Devam et. Kamyon geliyor. Korunacak bir yer bul. Zırhlıları getiriyorlar. Yuri, ben dikkatleri üzerime çekeceğim. Sen onları öldür. Roket atarı al çabuk. Pekala, tamamdır. İyi iş. Yuri, lanet olası yoldan çekil. Bu taraftan. Sop, sizi göremiyorum. Sop, cevap ver. Şimdi sohbet edemem Price, meşgulüz. Tamam, binaların kesim noktalarından devam edip kiliseye girmenin bir yolunu bulacağız. Anlaşıldı. Otele doğru ilerliyoruz. İyi şanslar. Bu taraftan hadi. Ateş etme. Al şu noktayı Yuri. Yuri, ileriyi gözetle. Al şu noktayı Yuri. Bu bina bundan daha fazlasını kaldıramaz. Tamam, gidelim. İki tane makineli yolun karşısında ikinci kat. Makineliler orada olduğu sürece burada kapanda kalacağız. Şunları indir. İndi.
Сложите оружие и выходите с поднятыми руками. Мы не причиним вам вреда. Новая Россия дает пищу и кров всем, кто подчинится. Внимание, граждане! Всем разойтись по дому. Наступил комендантский час. Каждый, кто будет задержан на улице, будет считаться России.
Tank! Siper al! Yuri, heykelin oradayım.
O kıçını buraya getir. Bu avludan çıkmamız gerek. Bu taraftan. Bu taraftan. Hadi! Bekle, yolun orada daha fazla zırhlı var. Benimle. Hadi. Daha fazla hedef. Sessiz ol, burada olduğumuzu biliyorlar. Güzel ve basit. Buradan sessizce geçmemize imkan yok. Benim gitmemi bekle. Pekala, dumana boğ. Destek kuvvet, siper al. Pislikleri temizlemeye zaman yok. Gidelim, gerekirse doğaçlama yaparız. Eğil hemen. Eğil hemen. Gidelim. Gidelim. Price, yerimizdeyiz.
Anlaşıldı. Rahatlayın. Buluşmaya daha birkaç saat var.
Tamamdır dostum. Gel yürü. Hadi hazırlanalım.